Aşkım hadi kalk, yemek hazır. Aşkım kalksana, yemek hazır. Kaç defa diyeceğim sana? Ya kalksana kalksana. Niye kalkmıyorsun sen? Açlıktan öldüm lan. Şşş. Ne yaptın sen, altına mı işedin? Koca adam olmuşsun, altına işiyorsun. Millet duysa sana ne der lan?
Şşş, bağırma kimse duymaz.
Sidikli derler lan. Gebertirim. Ay. Şimdi kalkmadı bu.
Sen su döktün değil mi? Ay. Alıştık artık su dökmeye.
Bak bu son, bu gelişim son bak. Daha halen yatıyorsun, açım aç aç. İlkinde oldu lan. İlkinde kadar insan bir sabah kahvaltısını yapamaz mı?
İkindiden sabah kahvaltısı mı yapılır? İkindi olmuş ikindi.
Hadi kalk.
Ya yürü git.
La kalksana! Bak ben gidiyorum. Hemen geliyorsun. Gebertirim bu sefer.
Ya yürü git ya başımdan. Deli mi nedir? Gelmiş üstüme su dökmüş altına işedi diyor kalk diyor. Allah. Neyse kalkayım ben. Yoksa bu beni gebertecek.
Nerede kaldın? Seni bekliyorum. Tamam.